Herkese merhaba arkadaşlar. Payday Heist'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar overdrill yapacağız.
Bu
Overdrill nasıl diye bir şey sorarsanız kendiniz görürsünüz diyeyim ben. Anlatmayayım hiç.
ya
Arkadaşlar aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var.
Bilgehan.
Bilgi, Bilgehan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Bilgehan.
Bilgehan'ın
Hoş bulduk.
Hoş geldin Bilge.
Hoş bulduk.
Bilgehan'ın mikrofonda küçük bir problemden dolayı sesini az duyacaksınız büyük ihtimalle.
Bence hiç duymayacaklar.
Neyse. Hadi başlayalım.
Benimki bile çıkmıyor yani videoda.
O problem e, mikrofondan problem değil. Skype'ın bir sorunu.
Hmm. Hadi let's get it on. Hadi.
Hmm.
Arkadaşlar bu e, şeyde Overdrill'de kameraları vurmak yok.
Bu, bu map'i biliyorlar, bu map'i biliyorlar.
E, ve şeyleri vurmak yok.
Aynı şekilde.
E,
Girdiğinizden hiçbir kamerayı vurmayacaksınız arkadaşlar. Bir tane bile kamera inerse overdrill iptal.
Bank Manager'ı ben alıyorum.
Ben buradayım.
Üst katta o. Üst katta, üst katta. Bizim eleman bu sefer üst katta.
Ortada mı? Balkonda mı? Şeyde mi?
Başlatıyorum.
Onda yok.
Odada, odada, odada.
Hayır başlatma bir dakika.
Ayaklarını uzatmış. Başlatma. Ben geliyorum bir dakika.
Biz ikimiz şeyi alacağız. Siz de güvenlikçileri alın.
Kartı ben alayım. Kartı ben alayım.
Kartı şey alacak.
Ben alacağım benim.
Bilgehan mı? Ha tamam.
Kısa girişin olduğu yerde ben varım.
Ben alayım, dur şimdi.
Tamam. Ee, ben de şey girişi hallediyorum.
Tamam. Tamam, yat. Yat aşağı. Yat sana lan. He, bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmadan kameraları indir, hiçbir kamera indirmeyeceksiniz. Bir de plastik kelepçelerinizin hepsini kullanmış olmanız lazım. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Ama hepsini kullanmanız lazım yani. Toplantı odasında bir sürü kişi var. Ke, e, plastik kelepçesini kullanmamış kişi varsa gelsin.
Ben girişi kullanıyorum.
Tamam, toplantı odasında bir sürü kişi var. Ha, kart bendeydi, doğru.
Giriş kontrol aldım.
Bir kişi daha gelsin.
Alo. Alo.
Gel gel.
Geldim.
Burada sanki termit var.
Tamam.
Şeyi alıyorum. Ter.
Termite birisi, bir kişi daha termite alsın, gelsin buraya.
Geldim geldim. Sen koş. Sen drill'e koş.
Tamam.
Drill'e
Sen geç içeri.
Oo.
Tamam.
Hiçbir kamera, hiçbir şeyi vurmayacaksınız arkadaşlar.
Ben şeyi bağlayamadım. Ha, kelepçeleri bağlamak zorundasınız arkadaşlar.
Ha, onu söyledim, onu söyledim ben, onu söyledim.
Ha.
Bütün kelepçeleri, o plastik kelepçelerin bütün hepsini bitirmek zorundasınız.
Tamam ben duymadım.
Girişte adamlar var.
Bunun, bunun sebebini ben de bilmiyorum ya.
Etrafı.
Bunun sebebi neden?
Ee, şey bu hostage var ya aşağıdakiler.
Ha.
Onun tamamıyla dolması gerekiyor.
Ha.
Şeyin olması için hani o
Hasta işte yani rehineler tamamıyla dolması gerekiyor.
rehine olması gerekiyor elimizde, bir de şey hani tehdit, bir nevi tehdit yani orayı açmak için.
Aynen.
Ben dünyanın camını kırıyorum.
Böyle
Hala bitirmeyenler varsa gelebilir. Bir tane boşta var.
yok lan zaten sekizde sekiz.
Bence bitti şu an. sekizde sekiz ekstra cable alan var mı?
Ben almadım bilerek.
Yo.
altı tane veriyor.
<laughs> Bir de alsaydın, bir de alsaydın.
Fazla oluyor.
altı tane ekstra cable ne ya?
sekizle başlıyorum ya en az.
Vallahi cam kırmak gibisi yok ya. Cam kırma efekti çok hoşuma gidiyor benim ya.
Camları bırakın da geleyim şuraya.
Oğlum cam kırma efekti benim çok hoşuma gidiyor ya vallahi.
Umut o camlar ne zorluklarla yapılıyor Umut.
Bahane ben mi yapıyorum? <laughs> Yani.
Umut senin videonu ben trollesem sen mi yapıyorsun derim bak.
Doğru doğru. Bahane.
Adamlar ne zorluklarla yapıyor zalim.
Emin ol buraya bir kuruş bile vermeyecek adamı.
Computer alıyorum. Şey, ekliyorum ben.
Bilgisayarı silmeyi kim yapıyor?
Tamam, sen bilgisayarı hacklemeye git.
İstersen sen ama videosu var ya. Şeyin videosu var burada.
Videosu var, bir videoyu yüklemiştik, videoyu yüklemiştik.
Ee, bir de odasından parayı alacağım.
Ha doğru, bu sefer
Aynen onu da al.
Aldım.
unutmayalım. Geçen sefer unutmuştuk çünkü.
Arkadaşlar müdürün odasında para da oluyor. Aha, ya gerçi her odada oluyor da.
Ya müdürün odasında bir de şey. Neydi? Termite miydi? Neydi? Ateş şeyini.
Hı hı.
Ha, termite'ı yaktığımız yerde.
Termite'ın oldu.
Burada para oluyor. Bir de diğer odada.
Ben hackledim.
Diğer oda nerede? Diğer oda. Heh. Heh, burada da para oluyor.
Umut bazen toplantı odasında da olduğunu duymuştum.
Abi ben niye tek başıma?
Burada da var bak. Burada da var. Aldım ben, aldım. Ben buradakini aldım da.
Bazen şeyde de olduğunu duymuştum. Televizyonu hiç sevmedim zaten patladı.
Özel team gelmiş. Özel team gelmiş.
Umut arkanda seni tarıyorlar, öyle izledin geçtin.
Tarıyorlar da kalkan var diye rahat hareket ediyordum ben.
Oo, sniper geldi.
Sende tekstil mi var?
Girişte sniper var. İki tane.
Ne?
Gençler yukarıda özel ekip var.
Oo, çatıdalar.
Oo, Jop'u vuruyordu az daha. Az daha Jop'u vuruyordu.
Geldim girişe.
Hep buradan iniyor şu.
Girişe kapılara dikkat et.
Aa, bu böyle gidiyormuş. Ben yukarıdan direkt iniyor sanıyorum.
Kalkanlı geldi.
Şelte dikkat et.
Dur. Ben silah değiştireyim hemen.
Drill biraz yani az kalmış drill'in.
Kaç saniye?
Süresine bakamadım da.
Aşağı atlıyorum.
Bir dakika, şimdi şimdi sniper gelir.
Aynen.
Sniper var zaten.
Hayır hayır hayır. O drill'in orayı gören bir tane camda. Bak şurada kırdım ben.
Çoktan duruyorlar orada.
Geldi geldi geldi.
Şu an camda sniper geldi.
Tamam, vurduk.
İndirdim.
Vurduk tamam. Overdrill'e vurmuş ama ya.
O güzel.
Yok, kendisi arada. Ben onu arıyorum. Ben onu, onu arıyorum.
Bunlar mı? Tamam. Ben şu kapının önüne çıkayım da. O değil de içeri girene kadar hiçbir şekilde rehine vermeyelim.
Aynen abi. sekiz rehine.
İndirdim sniper'ı.
Ben acilen o zaman diğer tarafa koşayım. Buradaki rehineleri in- almasınlar. Üst katta çünkü bir iki tane rehine vardı.
Sıkıntı yok ya, o üst kata gelene kadar şey oluyor. Sadece kafeteryayı korumanız lazım.
Bak burada bir tane var. Burada iki tane var.
Kafeteryayı koruyun.
Bir elli saniyenin altında kalmış.
Sniper'a bak, ölmüyor ya.
Gelsin. Aslında ağır makinaları kullanmasaydınız iyi olurdu ya.
Ben ağır makinalıyı kullanmıyorum.
Aynen öyle.
Hafif makinalıyı kullanıyorum.
Ama üç tane şeyimiz var ya. Emmomuz var, sıkıntı yok bence.
üç tane mi aldınız toplam?
Evet, sende var. Ee,
Bende şey var, sağlık var.
Bende var bir tane.
sağlık kimde var başka? Bende de sağlık var.
Bir tane de bende sağlık var.
Bende sağlık yok. Bende armor var. Ben armor alırım hep.
O sniper var.
Sağlığı bir kere ben alacağım ama. Gününü bilmiyorum.
İki tane sniper var, birini aldım.
Drill açılmak üzere. Galiba. Dur ben bir bakayım.
Geri çekilelim mi? Bakayım bir.
Dur dur ben bakıyorum ben bakıyorum dilimdeyim. Evet açıldı açıldı.
Açılacak şimdi. Gelin gelin.
Şimdi arkadaşlar pozisyonu göstereceğiz. Ama sniper var. Sniper indirin de.
Ölmedi ya.
İndi mi sniper?
Hah öldü.
Tamam tamam hemen.
Arkadaşlar bakın söylediğimiz gibi hiçbir kamerayı vurmayacaksınız. Siz vurmayıp da polisler vurursa yine olmuyor arkadaşlar aynı şekilde.
Yani risk diyelim.
Arka aldı bende.
Onu vurmayaydık keşke ya.
Tamam hadi gelin.
Şunu vurmayın da rehin alalım.
Aynen aynen, rehin al bunu.
Nerede?
Bunu.
Hadi beyler herkes geri gelsin. Bırakın onları ya.
Bende yok, bende yok, kelepçe yok.
Bekle bekle, kelepçeye gerek yok. Sadece yere atması yeter.
Kendi kendine
Öldü.
Yanlış, yanlışlıkla attım.
E attın öldü mü? Allah'ın işsizler ikisi birlikte ya.
Neyse yakalım burayı, yakalım burayı. Burayla alakalı yok.
Yakma yakma. Gel.
Ama burayla alakası değil.
Yakma. Zaten yakma kısa. Gel bir şey olmaz, pozisyon alalım hemen. Polisler gelmeden. Arkadaşlar Umut gel göster yerleri.
Tamam dur şimdi. Arkadaşlar bu şekilde bir kişi şöyle halının uç noktasına doğru biraz yakın. Şu sütunu geçmeyecek şekilde şuradaki duvara bakıyor. Diğer kişi, burada duran kişi aynı şekilde halının uç noktaya fazlasıyla yakın bir şekilde onun kafasına bakıyor. Bir kişi sırtını buradaki işte
Kolona.
ha, kolon diyelim buna. Kolona yaslıyor ama yasladığınızda emin olun o da buradaki saate bakıyor. Burada duran kişi de tam ortada onun hizasında onun kafasına bakıyor. Herkes elinde tabanca oluyor arkadaşlar.
E,
Burada belli bir süre bekliyorsun. Sonra kameralar kontrol ediliyor. Şu tarafta kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor. Bir, çok azıcık da ses çıkıyor. O zaman zaten drill aktif olmuş oluyor.
şu an herkes sessiz olsun, o sesi duymaya çalışalım.
Bakın kameralar kontrol ediliyor.
Bak. Dört tane kaldı rehinemiz. Hala dört.
Kameralar kontrol ediliyor. Geliyorlar.
Nereden?
Bu silahı kullanmak gerçekten zor ya.
Revolver mı?
Hı hı.
K- Şey. En güzeli bence şey ya, bu, bu silah.
Pistol çok güzel de ben pistolle ya bilmiyorum ya. Gücü yetersiz geliyor bana.
Bu, bu silah.
Büyük zırhlı geliyor.
Oo! Buldozer. İlk bir buldozeri haklayalım.
Öldü.
Tamam, hakladık.
Geber artık ya, kafana delikler açtım.
Kameralarda bir şey yok.
Hadi hadi herkes yerlerine, herkes yerlerine, hemen hemen hemen.
Ben geçemedim bir dakika. Tamam herhalde benim yerim.
Sen biraz daha ileri, ha öyle. Ya Allah sizin.
Tamam güzel, bak herkes pozisyonunu alsın.
Nasıl vurmuyor ya?
Umut. Umut. <laughs> Umut'un bütün mermiler <laughs> gözümün önünden geçti ya.
Ya deli olacağım. Sıkıyorum adamın üstüne sıkıyorum ya.
Arkadan bir tane vurdum, adam öldü, hala mermileri geliyor Umut'un. <laughs> Oha adam uçtu. Ya bir rahat durun arkadaş. Tam bura bende, bura bende, rahat ol.
Hmm. Buralar neresi böyle ya? Asansörlerden geliyorlar artık.
Tamam hadi herkes yerine.
Ha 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 oldu oldu. Bakın arkadaşlar bakın.
Oldu mu?
Oldu. Şu anda ışık yanıyor.
Değil mi? Süper.
Dik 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 diye de ses çıkıyor.
Belki siz duymuyor
Umut sen önden git göster.
Şş, bir dakika sessiz ol.
olabilirsiniz ama.
Evet. Artık duy-, duymuyorsanız da ne yapalım? İşte drill'i olan, drill'i olan kişi direkt böyle arka tarafa geliyor.
Umut gel dirilli tak.
Bakın arkadaşlar burası açıldı. Drill'i, drill'i koyduktan sonra kameraları indirin arkadaşlar.
Termite at.
Ben indiriyorum.
Bir önemi kalmıyor çünkü.
Can.
Efendim.
Bakın drill'i, drill'i koyduktan sonra kameraları indirin.
Gel beni trolle.
O, onun bir artık bir önemi kalmıyor.
Ya yine mi çıktın oraya?
Üstüne kameralardan sizin yerinizi göremiyorlar.
Şu içerideki parayı aldınız mı?
Al, aldık aldık.
Almadık.
Ya yine unutmuşsunuz ha.
Aa, almamış.
Alayım mı Umut ben?
Umut.
Al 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 al.
Şey Can. Can.
Efendim.
Tamam.
Trolle beni.
Ya yine mi?
Ya gel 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 hadi gel gel gel.
Ben
Artık sadece ışık yanıyor.
Trollelelelelelelelel.
Şimdi burayı savunacağız, tamam.
Bence kapıdan savunsak çok rahat vururuz ama siz bilirsiniz.
<laughs> Ama arkadan çıkacaklar biliyorsunuz değil mi?
Evet işte burada riskli oluyor. Arkadan çıkan var.
Hem buradan gelecekler hem de arka tarafı kıracaklar birazdan.
Kim tarıyor gene dedim.
Ben tarıyorum.
<laughs> Bir yan tarıyor.
Umut istersen videoyu durdur.
Allah ne verdiyse.
Çünkü bu yarım saatten fazla sürüyor.
Ha, dur dur bir dakika.
Aynen otuz üç dakika bekliyoruz toplamda.
Aynen aynen bir dakika. Dur dur. O- onu da gösterelim.
Tam bin sekiz yüz saniye.
Yarım saat sürüyor. O, o aynen.
otuz üç dakika.
Şuradan şöyle bir süresini de gösterelim. Nerede? Dur çıksana lan.
O üç dakikayı unutmayın lütfen.
bin dokuz yüz dokuz. Tamam.
Arkadaşlar sıkıldığınızda cam kırın.
<laughs> Yani arkadaşlar beklerken cam kırın. Ama arkadaşlar çoğu kişi burada bekliyor. Buradan geleni sıkıyorlar da. Bana göre bu kısmı bu alana verirseniz orada sık, orası son savunma olur. Olabildiğince çok burada kalın yani. Benim şahsi görüşüm yani şahsi görüşüm bu.
Bir kişi arkada kalsa yeter.
Size göre nasıl daha iyi olur onu bilmem ama. Arkadaşlar ben şimdi burada durdurayım.
Benim dediğim gibi bir kişi arkada kaldı.
Ben burada durdurayım bir dakika. Order'in oraya gideyim. Orada durdurayım. Order bittiği zaman arkadaşlar, Order bittiği zaman ben size tekrardan döneceğim arkadaşlar.
Gençler arkanızda.
Bu sefer şifreye ben giriyorum.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son elli saniye kaldı. Son elli saniye kaldı.
Bilgehan.
Hadi.
Efendim.
Biz ikimiz koruyalım. Onlar şifreye girsin.
Tamam.
Bu sefer de yanlış girerlerse.
Ee, ben gireceğim zaten. Bu sefer ben gireceğim.
Hayır hayır ben... Şşş, şşş.
Hiç koruyor.
Tolga.
Hı?
Daha temin seni uyardım.
Neyi? Abi dün yanlış girdiniz ya.
Olsun. Bırak dünü.
Ya dün...
Bırak, ya bırak dünü de.
Hı?
İşte şimdi oynuyoruz biz bu oyunu.
Ya ne olacak hadi ya. Oynayalım.
Baştan baş.
Aklına şeytan diyor git trolle <laughs> tam şifreye gir.
Abi de gidiyor tarafa doğru.
Açıldı.
Bir dakika geliyorum.
Sen geri gel.
Geliyorum. İçeri ne ara geldiler lan?
Umut hadi sen hızlıca gel. Hadi sen çabuk çekil buraya gel.
Bilgen gel.
Bak şimdi açıldı. Kim şifreye girecek?
Gel gösteriyorum. Gel. Ben gireceğim.
Hayır, hayır. Sen şifreyi gir. Ben inen taşları göstereceğim.
Bilgen.
Ben de
Bakın şimdi arkadaşlar.
Bak neredeyim.
Şurada. Tam orta hizadan birinci değil. ikinci. Sonra onun yanındaki, onun altındaki üçüncü. Ardından onun bir yanındakinin bir altındaki şöyle diyeyim. Sonra burası, sonra burası. Şu, şu şekilde. bir, iki, üç, bak.
Kasayı da göster şimdi sen içeriye.
Şöyle.
Açıldı.
altınlara koş, altınlara.
Koş altınlara koş.
Evet arkadaşlar burası da benim özel kasam.
Overdrill başarılı diyor. Güzel, başarılı almışım.
Oh, leveller.
Ve arkadaşlar burada kar maskesi alabiliyorsunuz.
yüz iki level, yüz level.
Yani Noel Baba maskesi alabiliyorsunuz. Burada bakın leveller nasıl atlıyor görüyorsunuz değil mi? altmış sekiz oldu, altmış dokuz oldu, yetmiş oldu. yetmiş oldu. Arkadan bu arada geldiler.
Gelsin.
Sıkıntı yok.
O değil, ben fazla level atlamadım ha.
Level atlıyoruz sürekli. Canlarımız doluyor. Mermiler fulleniyor.
Oley jingle bell.
Burada siktir edin gidin ya.
Şşş.
Abi buradan ben geçemiyorum.
Videodayız, unutma, videodayız, videodayız.
Bak.
Tamam abi. Abi gebermiyorlar ya. En güçlü silahla vuruyorum, gebermiyorlar.
Hmm.
kırk üç. Hepsi kırk üç ya.
Az önce oyun kendi kendine aşağı attı.
yüz on üç level oldu.
İstersen videoyu burada durdurabilirsin. Arkadaşlar bu kadar. Sonrasında normal şey kaçış.
Yok yok, bitirelim bitirelim.
Ben bitirelim mi?
O yüzden başından sonuna kadar bitirelim işte. Niye burada bitireyim ki videoyu? En azından. Bu arada arkadaşlar şey, e, videonun durmuşken böyle ben iki tanesini yerleştirdim. Hızlı hızlı bitirelim diye yani.
Yani burada fazla beklemeyelim de.
Hani burada üçünü de koymakta falan fazla beklemeyelim diye direkt hemen şuradan şöyle geçelim.
Beynim sarsın.
Hep reklam veriyorlar. Hep reklam. Bu markayla anlaşmışlar belki, oyun anlaşmış reklam vermek için.
Gençler. Oyun sonu şovumuz.
Atla. Atlama.
Aynen.
<laughs> Bak ya.
Hop.
<laughs> Bu sefer direkt Bilgehan atladı.
Yo.
Beni kaldır, beni beni.
Almayın ya video.
Kaldırmayın ya onu. Hı, kaldırma can.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır, oynama oynama, süre azalıyor.
Efendim. Tamam bir dakika.
Hadi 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 koş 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 koş.
Geldim. Geliyorum.
Tamam. Oo, en yüksek bende.
Senin levelin düşük ya. Çabuk atlarsın.
Ha, yetmiş yedi oldu. <laughs>
Şey yaptım ya, yüzde üç, yo yüzde yirmi üç Acquire var.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde sonuna geldik. Overdrill işte böyleydi.
Alt F dört çekeyim mi?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.